üç santimetre çevresinde bir çileğimiz. Evet, diğer üreticimize geliyoruz.
Burunsuz Uğur Şakran. Burunsuz Mahallesi.
Seninki geniş çevresi.
on beş.
Ölçülüyor mu şu anda?
Yok, üreticimizin en irisini göstermesini bekliyoruz.
Peki bu arada diğer üretici arkadaşlarımız kendi ürünlerinin içindeki en irilerini saptasınlar. Yarışmacı çileklerini saptasınlar.
Evet Yavuz Bey, sizi bekliyoruz.
Evet, geçti.
Evet, değerli jüri üyelerimiz.
Jüri ölçerken Yavuz Bey kendi çileğini alıp seyircilere doğru kaldırsın lütfen. Yavuz Bey, dinliyor musunuz beni? Yavuz Bey, alo. Peki seyircilerin önüne doğru çıkın. Çıkın önüne doğru. Evet. Yavuz Bey'i yerine alıyoruz. Yavuz Bey dağıtma. İzdihama neden olma.
Başlamıştan
on altı nokta sekiz.
Özdemir muhtarımdan on altı nokta sekiz santim çevresinde bir çilek. Bol bereketler muhtarım.
Zarife Karaduman, Başlamış Mahallesi.
Alkış daha güçlü olsun.
on beş.
Kadın üreticilere pozitif ayrımcılık yapıyoruz. Haydi hanımlar.
on beş.
on beş santim çevresinde bir çileğimiz.
Özdemir Bey, öbür elinizle gösterin. Göremiyoruz biz. Evet. Evet. İndirin biraz aşağıya. Evet, hepimiz gördük şimdi.
Yer alalım, bir fotoğraf çekelim ve şu an en büyük, en iri çileğimizi
on sekiz santim yedi. on sekiz nokta yedi miydi?
on yedi santim. Bir numara Başlamış Mahallesi'nden Aytekin Çelik on yedi santimetre ile. Çileğini bir kaldırır mısın Aytekin Bey? Evet. Festivalimizin en iri çileği.
Bu çilek değil, karpuz.